Sakın ama sakın arkadaşlar bekleyin, dondu. Hmm. Uf, internette çok kötü. Ha, arkadaşlar oldu. Yapacak, sakın buradan yapmayın. Buradayken neden arkadaşlar? Buradayken eğer burada öldüyseniz o zaman bir gece altı sizi görme şansı çok az. Ama eğer şurada gelseniz meydanda öldüğünüz için sizi hemen bulup ce- cesedinizi report edebilirler. Şimdi arkadaşlar, eğer bir kişi burada görev yapıyorsa o zaman görev bittikten sonra buradan çöp aşağı iner. Ama eğer orada duruyor, görev yapıp yapmayabilir. Eğer burada durup sonra bekleyip de sonra kaçarsa o zaman çöp dökülmezse imposter'dır arkadaşlar. Şimdi size bir taktik daha vereyim. Arkadaşlar eğer burada burada arkadaşlar eğer bir kişi burada durursa o zaman bu sahte görev arkadaşlar. Burada duruyorsa o zaman o kişi imposter'dır. Şimdi imposter olarak taktik göstereceğim size. Ay arkadaşlar yanlış şeye basıyordum. Heh. Arkadaşlar dur biraz. Şöyle eğer imposter olursanız şöyle gelin. Mesela neredeyiz? Hemen şu şeyden çıkın ve hemen uzaklaşın. Sonra şuradan biraz arkadaşlar yapalım. Hemen şuradan neredeyim ben? Aa arkadaşlar bunun kilidi yokmuş. Biraz arkadaşlar. Ben size başka bir şey göstereceğim. Burası yapılıyor mu? Yok. Burada bir kişi yok. Mecbur şuradan yerden gireceğim. Mesela arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Mesela şuradan vente girip hemen şuradan geçip çık, hemen şurada neredeyim ben? Security of ya. Heh. Burada security. Hemen bunu sonra buradan vente girin. Sonra hemen Medbay'den sonra hemen Medbay'den çıkıp arkadaşlarınızla dolaşıp sanki nasıl crewmate'miş gibi. Aa, yes, belirtmeyin, report edin anne. Bu da size taktik olsun. Arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Eğer kanala hala like atıp abone olmadıysanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.